Milyonlarca emeklinin dört gözle beklediği haber geldi. TÜİK, Aralık ayı enflasyon oranını açıkladı, zam netleşti. SSK ve Bağkur emeklilerinin alacağı zam oranı belli oldu. Maaşlarını hesaplamaya koyulan vatandaşlar, 2024 zamlı emekli maaşı ne kadar merak ediyor. Aynı zamanda enflasyon farkı ile ilgili detaylar da araştırılıyor. TÜİK'in açıkladığı enflasyon aylık bazda %2,93, yıllık ise %64,77 oldu. Aralık ayı enflasyonunun açıklanması ile Bağkur, SSK emekli maaşı zammı anlamına gelen 6 aylık enflasyon da netleşti. Buna göre emekli kök maaş zammı Ocak 2024 ilk yarısı için %37,57 olarak hesaplandı. Memur ve memur emeklileri toplu sözleşme zammına ek olarak enflasyon farkı alacak. Temmuz ayında %6'lık sözleşme zammı alan memur ve emekliler bu oranı aşan miktarda enflasyon farkına hak kazanıyor. Bu kapsamda 2023'ün ikinci 6 ayında %6 maaş zammı alan yaklaşık 4 milyon memur ve 2,5 milyon memur emeklisi, hesaplamalara göre bu dönemde oluşan enflasyon farkını alacak. 2024 ila 2025 yıllarını kapsayan 7. dönem toplu sözleşmeden kaynaklı 2024'ün ilk 6 ayına ait %15 zam da eklendiğinde, memur ve memur emeklilerinin maaşlarındaki toplam artış %49,25 olacak. Aylık artışları enflasyona göre belirlenen işçi ve Bağkur emeklileri ise 2023'ün ikinci 6 ayına ait %37,57 enflasyon oranında zam alacak. Bu zam, kök maaşı en düşük emekli aylığı 7500 liranın altında olan emeklilerin ise kök maaşına yapılacak. Bununla birlikte, ilerleyen günlerde en düşük emekli aylığı rakamının yükseltilmesi de beklentiler arasında yer alıyor. Bağkur ve SSK emeklileri, enflasyon verilerine bağlı olarak %37,57 oranında bir zam alacak. Memur maaşları ve emekli memur aylıkları ise %49,25 oranında artış görecek. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, memur ve memur emeklileri için öngördükleri zam oranını açıklarken, memur ve memur emeklisine %50 civarında bir artış öngörüyoruz. Elimizden gelen tüm imkanlarla emeklilerimizin yanında olacağız sözlerini dile getirdi. Bu açıklama, memur ve memur emeklilerinin maaşlarında önemli bir artış beklediklerini ve hükümetin emeklilerin refahını artırmak için çaba sarf edeceğini gösteriyor. TÜİK Aralık ayı enflasyonunu bugün saat 10.00'da açıklandı. TÜFE rakamlarının açıklanmasının ardından Bağkur, SSK emekli kök maaş zammı için 6 aylık enflasyon netleşti. Peki en düşük emekli maaşı ne kadar olacak? Meclis taban aylık ve refah payı düzenlemeleri için harekete geçecek. SSK, Bağkur emeklileri Ocak ve Temmuz dönemi olmak üzere yılda iki kez zam alıyor. 6 aylık enflasyon oranı emeklilerin zam oranını yansıtıyor. Yükselen enflasyon döneminde bu oranlara ek olarak refah payı da veriliyor.
Milyonlarca emekli Ocak 2024 zam oranlarını merak ederken Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK, Aralık ayı enflasyon rakamlarını açıkladı. Buna göre enflasyon aylık bazda %2,93, yıllık ise %64,77 oldu. Aralık ayı enflasyonunun açıklanması ile Bağkur, SSK emekli maaşı zammı anlamına gelen 6 aylık enflasyon da netleşti. Buna göre emekli kök maaş zammı Ocak 2024 ilk yarısı için %37,57 olarak hesaplandı. Şimdi sırada 7500 TL olan en düşük emekli maaşı düzenlemesi var. Peki emekliye zam düzenlemesi nasıl olacak? Kök maaş zammı, en düşük emekli maaşı ve refah payı gibi ihtimaller milyonların önündeki 3 seçenek olarak duruyor. SGK uzmanı Emin Yılmaz MyNet'te özel olarak yaptığı açıklamasında o formüllere ilişkin şu bilgileri paylaştı. Ya kök aylıkları şu anki taban aylık olan 7500 liraya çekip ardından 6 aylık enflasyon zammını uygulayabilirler ya da enflasyona %12 refah payı ekleyerek oran memur maaş zammına eşitlenir. Buradaki alternatiflerin üzerinde aylıklarda değişiklik yapılması şu an için gözüküyor şeklinde yorumda bulundu. Ancak tüm bunlar için meclis düzenlemesi gerekiyor. Meclis ise 16 Ocak tarihine kadar tatilde. Emin Yılmaz emekli zammı takvimi içinde ilk kez duyacağınız bilgileri paylaştı. Kök aylıklara yapılacak zam sonrası birçok kişinin maaşının en düşük emekli aylığı olan 7500 liranın altında kalacağının altını çizen Yılmaz, refah payı, seyyanen zam gibi düzenlemelerin hepsinin meclisten geçmesi lazım ama meclis kapalı olunca nasıl olacak, bu da kamu otoritesinin elinde olan bir durum, iki satırlık bir kanun maddesi ile olabilir, dedi. Emekli maaşı ödeme tarihlerine dikkat çeken uzman isim, memur emeklileri maaşlarını ayın ilk haftasında alıyor. SSK emeklileri ayın 17'si ile 26'sı, Bağkurlular ise her ayın 25'i ile 28'i arasında emekli maaşı ödemesini alıyor. Dolayısıyla ilk ödeme 17 Ocak'ta olacaksa en geç meclisin açıldığı 16 Ocak'ta düzenleme gelmesi gerekir ya da yetişmezse buradaki fark bir sonraki maaşa yansıtılabilir. Ancak önümüzde bir seçim var. Bu sebeple meclis işi Şubat ayına bırakmaz, 16 Ocak'tan önce acil bir toplantı yapar diye düşünüyorum ifadelerini kullandı. Yeni emekli maaşı zammı, vefat eden sigortalıların yakınlarına ödenen maaşları da arttırdı. Buna göre vefat eden SSK veya Bağkurlu sigortalıdan hak sahibi olanlar %'lik zamdan yararlanacak. Memurlar Ocak 2024 zam oranlarını merak ederken, Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK, Aralık ayı enflasyonunu bugün saat 10.00'da açıkladı. Buna göre enflasyon aylık bazda %2,93, yıllık ise %64,77 oldu. TÜFE rakamlarının açıklanmasının ardından memur enflasyon farkı ve %15 toplu sözleşme zammı ile nihai oran %46,55 olarak hesaplandı. Memur ve memur emeklileri her 6 aylık dönemin enflasyon farkı ile bu döneme ait toplu sözleşme zammını maaşlarına yansıtılmış bir şekilde görüyor. Ağustos ayında yapılan 2024 ila 2025 dönemi toplu sözleşme görüşmelerinde zam oranı %15 oldu.
Peki en düşük memur maaşı ne kadar oldu? Memur emeklisi Ocak zammı kaç TL? TÜİK verileri ışığında hesaplanan %46,55'lik zam sonrası en düşük memur maaşı 22.017 liradan 32.265 liraya yükseldi. En düşük memur emeklisi maaşı ise 9.876 liradan 14.473 liraya çıktı. Öğretmen, polis, hemşire, doktor ve mühendis de dahil olmak üzere memur maaşı hesaplaması evli ve iki çocuklu bir memura göre yapıldı. Ancak nihai maaşlar Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın genelgesi ile belli olacak. Memur, sözleşmeli ve memur emeklileri zamlı maaşlarını ve enflasyon farkını 15 Ocak'ta alacak. Milyonlarca memurun ve emeklinin merakla beklediği Aralık ayı enflasyon rakamları bugün saat 10'da Türkiye İstatistik Kurumu tarafından duyuruldu. Aralık ayında enflasyon %2,93 olurken yıllık bazda %64,77 olarak gerçekleşti. TÜİK'in enflasyon rakamlarını açıklaması ile birlikte memurlar ve emekliler de maaş zamlarına ilişkin hesaplamalar yapıyorlar. Bu çerçevede refah payı hariç 6 aylık enflasyon oranı ile memur ve emekli maaş zamlarına dair hesaplamalar gerçekleştiriliyor. SSK ve Bağkur emeklileri de 6 aylık maaş zammının ne kadar olduğunu merak ediyorlar. Türkiye İstatistik Kurumu'nun Aralık ayı enflasyon rakamlarını açıklamasının ardından yapılan hesaplamaya göre refah payı hariç SSK ve Bağkur emeklilerinin zammı %37,57 olurken, toplu sözleşme zammı ile birlikte memur maaş zammı ise %49,25 seviyesine yükseliyor. Emekli maaşlarında refah payı artışı sağlanması durumunda ilerleyen günlerde kamuoyuna bilgi verilebilir. Asgari ücretin %49 artış ile birlikte 17.002 TL seviyesine yükselmesinin ardından SSK ve Bağkur emeklilerinin maaş zammı %37,57 olarak hesaplanırken memur maaş zammı ise %49,25 olarak belirlendi. Milyonlarca çalışan ve emekli 2024 yılının ilk günlerinde maaş zammının ayrıntılarını merak ederken, Temmuz ayında kök ücretler üzerinden gerçekleşen hesaplamalar neticesinde 7500 TL olarak kalan en düşük emekli maaşının hangi seviyeye yükseleceği merak ediliyor. En düşük emekli maaşına %37,57 oranında zam yapılması durumunda en düşük emekli maaşı 10.317 TL seviyesine yükselecek. Önümüzdeki günlerde en düşük emekli maaşına ya da diğer maaşlara refah payı eklenmesi durumunda kamuoyunun aydınlatılması bekleniyor. Söz konusu maaş zamlarına dair araştırmalar yapılırken, zamlı maaşlarını hangi tarihten itibaren hesaplara aktarılacağı da merak ediliyor. Ocak ayından itibaren SSK, Bağkur ve emekli sandığı emeklilerinin yanı sıra memurlar da zamlı maaşları almaya başlayacaklar.